Bir adım daha. Yavaş yavaş. Ay çok da korkuyorum ama. Ah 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 ah.
Hadi bakalım ben geçiyorum. Hop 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 geçtim. Hadi örümcek anne sen de gel.
Geliyorum geliyorum. Aa, benim yükseklik korkum var ama. Örümcek adam hemencecik uçtun gittin. Ben nasıl geçeceğim buradan? Ee, ben böyle köprüden geçerken başım döner ki ama benim. Ya nasıl geçebilirim ki? Heh, dur yavaş yavaş tek tek adımlar atayım. Aa, aşağısı da çok tehlikeli gözüküyor. Örümcek adam biz buradan geçmek zorunda mıyız?
Evet evet başka geçiş yolumuz yok.
Ya nasıl bir köprü yapmışlar ya, ahşaptan, insan demirden yapar. Ben nasıl geçeyim buradan şimdi? Ya e, o kadar da yüksekten korkuyorum ki ya kırılırsa?
Hadi hadi korkusuz olma, geçersin geçersin.
Ya geçemiyorum örümcek adam. Yani içimde kötü bir his var. Geçmekte zorlanıyorum. Nasıl yapacağım? Ah dur bir adım daha atıyorum. Tamam attım. Bir adım daha. Yavaş yavaş. Ay çok da korkuyorum ama. Ah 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 ah. Ben demiştim sana içimde kötü bir his olduğunu. Eyvah köprü yıkıldı. Altında da lavlar var. Ben şimdi ne yapacağım? Örümcek adam yardım et. Asılı kaldım burada. Örümcek adam köprü yıkıldı. Beni tartmadı. Benim kilomu tartmadı. kırk beş kiloluk kadını tartmadı köprü. Tartmayan köprü. kırk beş kiloyu tartmayan bir köprü yapmışlar. Örümcek adam yardım et. Yardım et. Altta lavlar var.
Buğdaylar sende değil mi?
Ya sen ne buğdayından bahsediyorsun? Ben sana ne diyorum? Lavlar var, yanacağım diyorum, yanacağım.
Buğdaylar sende değil mi örümcek anne?
Ya buğday buğday bilmiyorum diyorum sana. Eyvah köprüde asılı kaldım. Eyvah.
Eyvah benim çok acele etmem lazım ya.
Ya lütfen yardım et örümcek adam. Ya baksana hayattayken cehennemi yaşıyorum şu anda. Altım ateş kuyusu.
Çok acele etmem lazım, çok acele etmem lazım. Örümcek anne çok acele etmemiz lazım.
Nereye acele edeyim görmüyor musun?
Koyunları beslememiz lazım, aç kalacaklar.
Ya ben sana diyorum ki lavlara düşeceğim, köprü yıkıldı. Sen diyorsun ki bana koyunlara bakalım.
Ya sen tutunursun tutunursun. Bana oradan fırlat fırlat, buğdayları fırlat.
Ya ne buğdayından bahsediyorsun, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben sana diyorum ki canımla, ben canımla, canımla uğraşıyorum. Koyun,
Köylüler köylüler sizde hiç buğday var mı? Yok mu buğday? Nasıl kimseniz ya? Arkada var kocaman buğday. Neyse size şey yapan da değil.
koyun, koyun can derdinde, benim adam da et derdinde. Ben diyorum ki burada lavın içine düşeceğim, yanacağım. O bana diyor ki koyunları aç kaldı. Ya örümcek adam bir şey yap, kollarım tutmuyor artık, düşmek üzereyim.
Örümcek anne tutun zıpla işte oradan ya. Ne kadar basit. Sen örümcek annesin.
Ya ben örümcek anne olabilirim ama zıplama özelliğim yok. Altım ateş diyorum sana. Aa bir şey geldi.
Ee, <laughs> Şuna şuna. Ha, Örümcek anne sen misin?
Sen de kimsin?
Ben sevimli ayıyım, sevimli ayı.
Ya sevimli ayı, lütfen bana yardım et. Lütfen sevimliliğini göster, beni buradan kurtar. Bu adam bana inanmıyor. Lütfen yardım et, benim yükseklik korkum var. Ha, resmen cehennemi yaşıyorum şu anda. Hadi, hadi ayıcım, hadi akıllı ayıcım. Lütfen bana yardım eder misin?
Edeyim edeyim bir dakika. Ee, ee, ne güzel, çok basit. Şuradan hemen suyu suya açmam lazım. Bir dakika, ediyorum hemen yardım. Ee, tamam tamam. Bak şimdi buradaki suyu açıyorum açıyorum açıyorum. Sonra bütün lavlayı soğutuyor. Üstüne de su geliyor hatta. Tamam örümcek anne, şimdi atla suya atla.
Ah, dur bir, bir saniye. Atlamayı deneyeceğim ama korkuyorum, hala lav var, lavlar kapanmadı.
Bak altında.
Heh. Ah, ah, ah. Şükür ya, şükür. Vallahi örümcek adam, senin bu iyiliğini de hiç unutmayacağım. Sen bir denize düş, senin elinden tutarsan benim adım da örümcek anne olmasın. Git yılana sarıl sen, bana sarılacağına. Kötüsün sen. Ay sevimli ayıcık, çok teşekkür ederim, hayatımı kurtardın. Ama ben senin bu iyiliğinin karşılığını mutlaka veririm, altında kalmam.
Hiç sıkıntı yok örümcek anne. Sen çok tatlısın.
Ay sen daha tatlısın, daha şirinsin. Şu yanındaki adamı görüyor musun? Bak ne kadar kötü, ne kadar çirkin bir yüzü var, görüyorsun değil mi?
Örümcek anne.
Efendim sevimli ayıcık.
Benim sesim çok güzeldir.
İnanmıyorum. O zaman bize bir şarkı söyler misin? Ay beni çok mutlu edersin. Vallahi kulaklarımın pası kirli, kirleri temizlenir şimdi. Heh, gel, gel, gel bak. Sana çok güzel bir konsept hazırladım. Ha? Konser düzenleyeceğiz şimdi burada. Evet, köylüler de bizi dinleyecekler. E, sesimizin kalitesine baksınlar bakalım. Kim daha güzel söylüyor. Köylüler karar verecekler. İlk defa şarkı söyleyeceğim sevimli ayıcıkla. Bakalım sesimizi beğenecek misiniz? Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Evet, konserimiz nay nay nay. Bir varmış, bir yokmuş. Nay nay nay. Ateşler içinde yanan bir kadın muma dönmüş. Ha ha ha.
Duydu örümcek anne. Hep kızdılar bizi, kızdılar.
Aynen. Ya ben sana demiştim ama sevimli ayıcık, ben şarkı söylemesini bilmem ki, sadece sen mutlu ol diye söylemiştim ben ona. Ama sen söylersen bunların hepsi çok mutlu olacaklar.
Yuh, böyle şarkı mı söylenir ya? Bize ünlü şarkıcı gelecek dediler. Gele gele örümcek anne geldi. Sese bak ya, borazan gibi sesi var örümcek annenin. Daha güzel şarkıcı yok mu ya?
Dormirse en La cama, darse prisa en tu alma.
Aa, o ses neydi? Bir ses geldi, bir ses geldi. Ha, bir saniye, o ne? Bunlar da kim? Siz de kim oluyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Sevimli ayıcığın sahibi siz misiniz? O sizin adamınız mı? Hayır, böyle bir şey söylemedi kendisi bize. Siz hamburger dükkanı açarız, biz sahibiyiz, bize para vereceksiniz. E sevimli ayıcık gelir, e, sevimli ayıcık bizim, iş yapamazsınız. Ya siz kimsiniz de bize sürekli yolumuzu kesiyorsunuz, önümüzü kesiyorsunuz, bizden haraç istiyorsunuz. Ya size boyun mu eğeceğimizi sanıyorsunuz? Çekil şuradan be, çekil. üç beş adamını toplamış kro herif seni. He, sana sevimli ayıcığı yedireceğimi mi sanıyorsun? Sevimli ayıcık, bunları tanıyor musun sen?
<laughs> Koyu beni örümcek anne.
Ha, bak beni koru dedi. Gördün mü sen?
Şimdi görürsünüz siz. Örümcek adamı daha tanımıyorsunuz demek ha? Bekleyin bekleyin. Örümcek anne kurtaracağım hepimizi. Bu mafyalar artık yeter ya. Bir oldu, iki oldu, üç olmaz. Şimdi bekleyin siz bekleyin. Silahımı aldım. Hepinizi mahvedeceğim. Sevimli ayıcık da artık bizimdir. Kimsenin olamaz. Sevimli ayıcık bizim. Ne yapıyorsunuz siz burada? Örümcek anne elini kaldırmayı bırak. Hey sen silahını indir bakayım. İndir bak. Vallahi bende daha büyüğü var ha.
Ben size demiştim, benim kocam çok kötüdür demiştim. Sizden daha kötüdür demiştim. Gördünüz mü? Ben ateşe düşerken bile beni kurtarmadı. Şimdi size mi acıyacağınızı sanıyorsunuz? Yap örümcek adam, kötülük zamanı şimdi. Onlara dersini ver. Heh, hak ettiklerini yap.
Alın bakalım alın alın. Siz kimsiniz ha? Sizi kötü adamlar. Ha, beni yenebileceğini mi sandınız? Ee, işte hepinizin aklını alırım. Gel bakalım gel. Şimdi sıra sende adam gel. Sen böyle yanına birkaç adam tutup herkes ezebileceğini mi sanıyorsun ha? Ekmek bulma dünyası. Bak gördün mü? Yanındakiler gitti bir tek sen kaldın. E şimdi eşitlendi mi durum? Ha? Al bakalım sana.
Heh, gördün mü? Aldın mı dersini? He? Bir daha haraç neymiş bilmezsiniz de görmezsiniz de önümüze de gelmezsiniz. Siz kim oluyorsunuz ki sahibiniz olmadığınız bir şeye el koyup da para kazanmaya çalışıyorsunuz? Biz hiçbir şeyden para kazanmak için yapmıyoruz bunları. Gel Sevimlicik, bizim artık ailemizden birisin sen.
Anne artık yeni bir ailem var.